Merhaba arkadaşlar, son dakika Kasım celbi ile alakalı biliyorsunuz sevkler başladı. Sevk belgeleri alma başladı. Bunlarla alakalı son durumu değerlendirip size son bilgileri vermek istiyorum. Arkadaşlar Kasım celbi ile alakalı. Biliyorsunuz arkadaşlar yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedide sevk belgelerinde yazan tarihlerimiz bunlar. İzin gününüze göre yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedide teslim olmanız gerekiyor. Bu ayın yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedisinde. Bir gün olanlar yirmi altısında, iki gün olanlar yirmi yedisinde teslim olabilirler. Arkadaşlar birliklerinize e, akşam saat beş olmadan teslim olmanız gerekiyor. Sevk belgesi alamayanlar için şu an arkadaşlar E-Devlet'ten anketini dolduramayanlar var. Anketinizi doldurmanız gerekiyor ki e, en yakın kuruluşa gidip pozitif ya da negatif bir test yaptırmanız gerekiyor. O yüzden e, şu an sevk belgesini alamayanlar bu işi uğraşması lazım arkadaşlar. Bugün bakım başladı. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yediye kadar kesinlikle almanız lazım bunları. Kesinlikle arayın. Sorun çıkmadıysa arayın. Sağlık kuruluşunu arayın. Askerlik şubesini arayın. Arayın herkesi, her yeri arayın. Sizin için kimse uğraşmaz. Siz uğraşmanız gerekiyor arkadaşlar. Çıkmadıysa da onun mağduriyetini siz yaşarsınız. Ben size söyleyeyim. Çıktıysa da, da e, sisteme geç düş-, düşüyorsa da siz yaşarsınız arkadaşlar. Sistem e, hata bende kusura bakma demez. Sisteme geç düştüyse sen geç yapmışsındır der ve seni suçlu görür. Bu şekilde sistemle alakalı bilgileri bilin arkadaşlar. Ee, dediğim gibi uğraşın. E-nabıza girin. Tahliller kısmından e, kovid on dokuz testinize bakın. Negatif mi pozitif mi? Negatifse zaten hemen bir iki saat içinde e, sevk belgesini alabilirsiniz. Alamayanlar bir gün bir gün sonra da alabilirler. Yalnız artık sevkler başladı. Aldığınız gibi belki de yola çıkacaksınız. Bunun da haberini vereyim arkadaşlar. Eee Dediğim gibi negatif veya pozitif çıktıktan sonra sevk belgesi alıyorsunuz. Sevk belgesinizde zaten katılış tarihiniz yazacak. Katılış tarihi sizin yol bedeliniz, yol iaşe bedeli ve yol paranız hemen hesabınıza yatar arkadaşlar. Yatmazsa da zaten askere gittiğinizde yatar. En azından cebinizde para olmuş olur. E, o para kesinlikle yatar, yanmaz. Siz giderken yapmaya, yatmayabilir ama siz askerlikken kesinlikle yatar arkadaşlar. E, bir gün sürüyor bu askerdeki paraların yatması. Bunu da söyleyelim. E, Son çare şubeyi arayın. Eğer sevk belgenizi veya sevk belgenizi alamıyorsanız şubeyi son çare olarak arayın arkadaşlar. Artık biliyorsunuz sevk belgeleri alırken şubelere ihtiyaç kalmadı. E-Devlet'ten giriyorsun, sevk belgesi, sevk belgesi almaya tıklıyorsun ve sevk belgenizi almaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Ee, giderken yanınızda götürmeniz gereken arkadaşlar kesinlikle sevk belgelerini götürün. Orada nizamiyeye giriş yaparken sizin sevk belgenizi istiyorlar. Katılış tarihinize bakıyorlar ve ona göre işlem yapıyorlar ve kimliğiniz kesinlikle yanınızda bulundurması lazım. Ve zaten giderken valizinizi de götüreceğiniz için valiziniz de yanınızda oluyor. Götürmek istediğiniz her şeyi götürebilirsiniz. İşte ilk gün için söylüyorum. Ee, yanınızda su olsun arkadaşlar. Akşam üçten üç, üç buçuk gibi teslim olmaya çalışın. Akşam yemeği beşte, beşteki akşam yemeğine yetişebilirsiniz. Yalnız gelen askerlerin sayısı sayısıyla içerideki askerlerin sayısı farklı olduğu için e, yemek yetmeyebilir. O yüzden yanınıza birkaç tane de bisküvi tarzı bir şeyler alın arkadaşlar. Onlara da yasak yok, sokabilirsiniz.
Veya kantin açıksa kantinden hemen alın arkadaşlar. Dediğim gibi üç gibi teslim olmaya çalışın. Çünkü beşten sonra herkesin mesaisi bittiği için işlemleriniz uzar arkadaşlar. Ee, pozitif çıkanlar, e, mesela testinize baktınız pozitif çıktı. Ne yapacaksınız? Bekliyorsunuz arkadaşlar. Testiniz pozitif çıktıysa e, zaten sizle yakında iletişime geçer. Aile hekimi, işte askerlik şubesi negatif ya da pozitif diye. Pozitif olanlar için arıyorlar işte. Askerliğin bir ay ertelendi, bir ay sonra gideceksin diyorlar. Bu bir aylık sürede evden çıkmıyorsunuz. Zaten on dört gün karantina şu an on güne indi. on on dört gün karantinan var. Ondan sonra da evden çıkmamaya özen göster ki eğer negatife dönerse bir ay sonra, yani on dört gün karantina on dört gün daha geçecek. Toplam bir ay sonra seni e, askere almış olacaklar arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. E, dediğim gibi evden çıkmamaya özen gösterin. Yani pozitif olanlar bekliyor arkadaşlar. Bir yere gitmiyorlar. Bekleyeceksiniz karantina. Aile hekimi sizi e, kontrol edecek. En son gün on dördüncü gün bir daha test yapıp ona karar verecekler arkadaşlar. Askere giderken e, sonuçta şimdi cumartesi pazar denk gelecek. Onlar nasıl olacak? Cumartesi pazar yasaklar var. Arkadaşlar askerlikle alakalı sevk belgeniz sizin izin kağıdınız arkadaşlar. Sokağa çıkma izni o sevk belgesidir. Yani sevk belgesi olanlar sokağa çıkabilir veya seyahat edebilir. Askerliğe gittiğiniz için de zaten sıkıntı olmayacak. Ee, yanınızda bir kişi gelir mi derseniz şu an için gelemez. Yalnız kaymakamlıktan, valilikten eğer e, sebebi de mantıklı olursa, yani çocuğunu götürmek için, askeriyeye teslim etmek için sebebi de mantıklı bir sebep e, sunarsanız ve bu da kabul edilirse anca bu şekilde kaymakamlıktan veya valilikten izin almanız gerekiyor. Ailenizden bir kişi arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Ee, dediğim gibi artık sevkler başladı. Askerliğe başlıyorsunuz. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi bu yol süreleri boyunca askerliğiniz sayılır. Şu an evde bile olsanız askerliğiniz sayılır arkadaşlar. Yani yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi artık sizin şafağınız sayıyor yavaş yavaş. Evde bile olsanız o sizin yol izniniz olduğu için askere başlama tarihiniz yirmi dört arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ee, Şubat celbi yirmi iki Ocak'ta açıklanacak. yirmi iki Ocak'tan sonra zaten genel bir değerlendirme yaparız. Bunları da söylemiş olalım arkadaşlar. Şu an için bilgilendirmeler bu yönde. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum merak edenler için. Arkadaşlar dediğim gibi e, kanalıma da abone olmadan çıkmayın. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Hayırlı tezkerler.